Varroa ile doğal mücadele yöntemi en etkili yöntemlerden birisi. Yarım yemlik altına yapılan arının ördüğü erkek arı gözleri. Şöyle bakarsak bu gözlere bir olarak giren yarı varroa birçok olarak çıkmaktadır. Dolayısıyla bunu kesip alırsak şurada ne kadar varroa olduğunu artık siz hesaplayın. Bu kadar varroa mücadelesi yapmış oluruz. Şimdi doğada merhamete pek yer yok. Dolayısıyla eğer acırsan sen hem kolonini söndürmüş olursun hem de başka kolonilere bu illeti müptela etmiş olursun. Tekrar koyuyoruz. Tekrar devam edecek buna. Mücadele böyle süre gidecek. Teşekkür ederim.